Erkekler kapatılsın. Elçin Sangu kapat. Devrim Özkan kapat. Hadise. Bu, bu, bu rezilliği daha benim kalbim kaldıramayacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu ilk dördü beşi benim kalbim kaldıramıyor. Birazdan yani aort falan pa- paramparça atacak kendini köşelere.
Erlin'in gruba yazdığına baksana. Harbi dede ya. Bak ne kadar geliyor.
Yine Sibel Can mı yazıyor?
Yok. Bu, bu o, keşke Sibel Can yazsa. Diyeceğim ki tamam.
Bu topraklarda yapılan en iyi edit Polat Alemdar Gangsta Paradise'tır.
Tamamdır İnternet Explorer dede. Tamam. Tamam.
<clears throat> Madem el attın globali de çöz. Can son testimiz. Vaktim varsa.
Beynim yanıyor. Beynim yanıyor.
Son.
Ne olur.
Bunu da yapar toplar tası tarağa gideriz, saat on bire geliyor.
Tamam. otuz iki, otuz iki, otuz iki çaktım.
altmış dörtmüş zaten. yüz yirmi sekiz değil kardeşim.
Yapma kanka. Bu mu global?
Kanka Fahriye Evcen daha güzel bir kadın.
Evet, evet, evet bas.
Ya, yaz.
<clears throat> Sa- siktir git.
Zendaya'yı okudum bakmadım bile.
G bir.
Ne, ne var?
G bir.
Kim var? Ne oldu?
Pervin Buldan.
Karşısındaki erkek mi? Kadın mı? Nedir?
Uzman çavuş amına koyayım.
Asla uzman <laughs> harbiden.
G bir G üç sevgili G üç sevdalısı uzman çavuş amına koyayım. Çankayalı. A yüz bir kasiyeriyle evli. P U B G'de tanışmışlar.
Kredi çekip koltuk alacaklar.
Hmm.
Bakalım hangisi?
İnan hiç fark etmez.
Bana da inan ikisi de güzel değil ya. Chat ne diyorsun? Chat sol diyor gibi, evet.
Sol lobisi çok ağır kanka. Bu kadın çok abartılıyor bu dönem.
Kanka ben bir doktora gideceğim. Midemi göstereyim geleyim. Siz de seçin artık yani, bilmiyorum.
Ben camında sigaradayım ama.
<laughs> Chat sol diyor. Tamam chat. Scarlett Tuğba Büyüküstün. Scarlett.
Scarlett. Scarlett.
<laughs>
Geldim Scarlett.
Scarlett.
<chuckles> Geldim. Scarlett.
Oğlum ikisi de çok çirkin ya.
Türk evli. Türk evli sağ.
İkisi de çok çirkin.
Türk evli sağ.
Ya <laughs> tamam tamam Jaws dedi sağ. Bu ablanın suratı daha tatlı gibi. O yüzden bunu seçiyorum.
Hiç fark etmez bana soruyorsan eğer.
Ya bu güzel değil ama Shakira olduğu için karşısında bunu seçiyorum. Yani seç chat ne diyorsunuz? Oo bu ne sağcılık. <laughs> Wow, okey.
İnan fark et.
Şşş. Şşş.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sol.
Siktir git.
Sol.
Siktir git.
Metin Hara ile manita olan kadının şimdi konuşturma beni. Sol.
Kanka yok, hayır, yapamam bunu kendime ya.
Hadi arkadaşlar tüm salon ayağa kalksın. Ellerinizi kaldırın.
Kanka yok, sağ devam. Vallahi kusura bakmayın.
Yiyeceğim ki.
Dikta.
Yiyeceğim ki. Yiyeceğim ki birazdan onu. Sağ.
Ya yeriz zaten de yani bu seçimde.
Efe. Aa, hayır hayır Elizabeth'miş. Özür dilerim görmedim. Sol sol sol.
Sol mu?
Önce sağa baktım. Sol çok net sol. En kötü fotoğrafını koymuşlar.
Tamam.
Sol. Bir daha bas.
Sakin ol.
Bir daha bas.
Pınar Deniz basayım mı senin için? <laughs> Çünkü yani ne diyorsun?
Kötüymüş. Kanka sağdan iyidir en azından şimdilik ama.
Tamam.
Şimdilik. Çok kötüymüş fotoğrafı ya. Yandık, en kötü fotoğrafını koymuş.
Kanka Wanda Nara ne ya? Bu ablayı seçtim, devam.
Bu abla kim biliyor musun?
Nope.
Tamam.
Kim?
Hiç götten yedin mi Bahadır? <laughs>
Margot Robbie, Afra Saraçoğlu. Margot Robbie ya.
Özür dilerim.
Megan Fox. Megan Fox lan. Amanda Cerny yani inan hiç fark etmez.
Bana da kankam.
Chat sağ diyorlar, okey.
Sol.
Emily, Camila Mendes.
Sol.
Hiç bu nasıl bir belli. Neyse ben yorum yapmıyorum. Hiç fark etmez. Sol mu? Chat sol diyor bayağı. This is Ana de Armas. Demet Özdemir yani hiç fark etmez.
Madison'ı çok abartıyorlar ya. Sağa bak.
Oo chat bu ne? Ne oluyor?
Evet, Madison çok seviliyor kanka, niye bilmiyorum.
Niye öyle o?
Aurası varmış sanırım.
Bu neci? Oyuncu mu bu?
Bilmiyorum ki ben ne hiçbir şey bilmiyorum. Sadece editlerini biliyorum amına koyayım.
Neci bu?
Ama soldan iyidir ya. Soldan iyidir.
Türkücüymüş <laughs> tamam.
Kate Upton. Oğlum Kate Upton mı bu şimdi? Allah aşkına fotoğraflara bak ya. Kanka kazulet seçemeyiz.
Kate Upton ve Ru- Rojda Baş hangisi?
İkisi de kazulet. İkisi de kazulet bu arada. İkisi de bizim zevkimize uygun değil. Tanıdıysam eğer seni. İkisi de kazulet spor.
Evet.
Ya chat ne de chat, chat karışık, chat'in de aklı karışık. Sol da var, sağ da var çok. Sol daha çok gibi geldi gözüme.
<unintelligible>
Bastım sola, birazdan ileri zaten. Jennifer Lopez, Şeyma Subaşı.
Jennifer.
Kanka çok kötü bir ikili yani.
Hmm. Bir şey diyeyim mi? Şeyma Subaşı çok güzel bir kadın ama sol sol ya.
Sen ikisini de güzel buldun.
Yani Şeyma Subaşı çok güzel bir kadın bu arada.
Yayından sonra seninle konuşmamız gereken bazı şeyler var Caz. Haberin olsun.
Kardeşim ne yapayım amına, ben de aynı derdin yolcusuyum. üç yıldır nafaka veriyorum Sayın Cumhurbaşkanım Allah aşkına.
Okey, bu mu? Jennifer mı?
Evet. Jennifer ya, Jennifer bas.
Gitti nenemi seçtirdi bana ya. Bilmem kim ya, hiç umurumda değil.
İyi. Benim de.
Chat. Sol bayağı var gibi. Sol daha ağır. Billie Eilish, Emma Stone. Ya inan hiç fark etmez, yine aynı şekilde. Var mı seçimin?
Yok.
Chat. Sağ bayağı geldi. Ben buna tıklarsam kendimi ihanet etmiş gibi sayarım, o yüzden bu. Hande Erçel maalesef Hande Erçel. Bu ablanın suratını göremiyorum ki. Neymiş? Lea Elui miydi? Dayımın oğlu, ne iş yaparsın? Neysin sen? Aa, sen bayağı tatsız bir şeymişsin ya.
Kır. Kır TikToker hatırladım.
Seninki geldi yine. Geçen seferde on beş kere rastgele tıklatıp <laughs> ilk sekize soktuğun hanımefendi.
Abi ben soldakinin kazanması için sana bir şey atacağım.
At bakalım. Kanka yok artık, ne atarsan at Angelina Jolie lan. Yani saygısızlık be. <laughs> Yok artık. <clears throat>
Yani ben linki atayım, açmak istersen yarın öbür gün Angelina yine geriye düşerse.
Bu ne bakalım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bella Hadid ve Koçeklerin Ayşe. Bu kim abi?
<chuckles>
<laughs> Hangisi? Ya ben bu kadını da hiç sevmiyorum ama ya bu- bunun yanında sanırım bunu seçeceğim ben ya.
Kanka aşk kadın ya. Yani sevmiyorum ben de aşk kadın kanka. üç yıl Weeknd'in peşinden koştu enayi. Aşk kadın.
Serenay Sarıkaya yani en azından harbiden yatağa sıçmaz.
En azından yatağımıza sıçmaz. En azından yatağa yatağımıza sıçmaz.
Yatağa sıçmaz. Mine Tugay, Selena Gomez. Sanırım artık Mine Tugay'ı seçeceğimiz bir test geldi Caz.
Çabuk seç kanka. Selena lobisi vardır. Çabuk. Oh.
Şşş, şşş.
<chuckles>
Sakın çıt duymak istemiyorum.
Sol.
Çıt duymak istemiyorum.
Sol.
Sol mu? Tamam.
Hı hı.
Oğlum kadının karnı çok garip ya.
Bence sağ.
Neyse. Sağ mı? Ben seçemedim, pek umurumda değil. Okey, sağ olsun. Scarlett daha güzel ya.
Yorum yok.
Vallahi seçemedim. <laughs> Hadi bakalım. <clears throat> Sağ mı? Chat bayağı sağ. Bu abla yine daha güzel. Javs'ınki. Bu ablanın suratına bir bakmak istiyorum.
<clears throat> Bende o iş Kerim. Ya Prime'ını düşününce Jennifer bu arada kanka. Tamam hadi sol, hadi sol. Mine Tugay'a bak yine girdi. İlk sekize girdi ya.
İnan hiç fark etmez.
Bana da.
Kanka Amerikan güreşçisine benziyor. Bunu seçelim de şu gitsin artık ya.
Aynen.
Yani ben bunu sana bırakıyorum.
Sağ kanka. Maalesef bu fotoğraf değil ama Pınar Deniz ko- kim yaptıysa stylingçini değiştir abla anasını satayım. Bu ne ya?
<laughs> Dur bakalım. Ay ne oldu be?
Pınar Deniz. Ay ne oldu be Pınar Deniz boydan.
Ah.
Pınar Deniz boydan. Oğlum güzelmiş lan bu kadın.
Bunlar bir garip. Yok be, poğaça gibi suratı, git lan kadın.
<chuckles> Hmm.
Yani hiç fark etmez.
Fark etmez.
Sağ diyor chat genelde. <clears throat>
Sol ya kanka direkt.
Şşş.
Ya.
Bazı şeyler
Tartışılmaz tamam. Hadi sol.
tartışılmaz.
Hadi sol tamam.
<clears throat> Hmm.
Sağ. Sağ falan.
Bence de sağ. Bence de sağ.
Sağ ama yani sağ değil. Sağ falan.
Suratına bir bakalım şu ablanın, bir dakika.
Çok masum bir abla ya.
Bunlar oyuncu değil mi? Google'a yazıyorum ama.
Hı hı.
Aa, güzel bir kadın değilmiş soldaki çok.
Ayrıca şey adı neydi?
Bir de buna bakalım. Abi yan ekranda bakıyorum çünkü kötü bir şey falan çıkar.
Çıkıyor bu arada ama yani.
Sağdaki daha güzelmiş ya. Evet.
Barbara.
Tık tık tık.
A, düşünüyor musun?
Yok, düşünmedim. Chat'i okuyordum.
Sağ.
Kanka yani bazen Fahriye Hanım vallahi çok güzelsiniz. İnşallah eşinizle beraber çok güzel bir ömrünüz olur, eşinizle çocuğunuzla beraber. Ama dediğimiz gibi bazı şeyler vardır. Yani <laughs> sadece olur.
Oh be, hadi dön köyüne hadi. Hadi teyze. Kanka yani bazı şeyler gerçekten tartışılmaz Bahadır.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Peki kanka.
Dur bakalım. Bakmam gerekecek kanka. Ana de Armas.
Çenesi yok anasını satayım.
Bir de ötekine bakalım.
Ona aşık olacaksın direkt de neyse hadi. Boşuna şu an formaliteden. Yes be, yedim. <laughs> Yine yedim. Benim yayındaki chat hatırlıyor musunuz? Yine böyle yemiştim. Amık enayileri sizi. Yine yedim. Dönsün köyüne şimdi istediğini seç, umurumda değil.
<laughs> Ya salak mısın?
<chuckles> Yine, yine yedim.
Ne bu ne bu hırs amına koyayım.
Oğlum hayır, o gün çok kavgasını etmiştik kanka.
Ha.
Ç- O yüzden.
Bir dakika. Deprem oluyor zannettim. İçime sıçtım ya. Ay.
Yine aynı şeyi hissediyorum. Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. İntikam almaya gelmedim. O gün de yedim.
Oğlum kalbime indi anasını satayım. Kanka şu ikisinden kurtulalım artık, yemin ederim şu, şu şunları görmekten
Bence de tamam, hadi kurtul birinden çabuk.
ne yapalım? Chat sağ mı? Chat sağ diyor, sağ. Bu daha açık.
Sağ ya, çok net sağ.
Buna da bir bakmam lazım.
Sana ben onun direkt videosunu atayım kanka, sen de fikrin değişsin.
Lan biz buraya kadar bunu mu seçtik ya?
Hayır oğlum, en kötü fotoğrafını açtım be. Aç bir fotoğraf. Bekle al.
Kanka fikrim hiç değişmiyor şu an. Sıfır değişiklik fikirlerimde.
Bekle kanka. Link atacağım sana. Attım. Bir dahakine açarsın istersen.
Hiç etkilenmedim. Aa biz bu az önce onu... Ne oldu ya? Bunlara mı? Başkasına bakmıyor muyduk ya? Neyse eleriz ileride.
Kanka Lara'nın bir videosunu atayım mı?
Yol <laughs> amına koydum, hayır yollama, hayır.
Bekle. <laughs> Daha yeni düştü jeton amına koyayım.
<laughs> Ben de şey dedim, yolla yani ne olacak ki? <laughs> Hangisi peki? Dur bir dakika.
<clears throat> Yazma.
Arkadaşlar tam yan ekranda yazacağım.
Yazma. Yaz.
Okey, yüzü var. Yüzü var. Gayet okey. Yani yani evet, güzel bir hanımefendi. Serenay mı daha güzel? Ya bu daha güzel ya. <clears throat> Kanka yürü git artık yani, hadi yürü.
Ah be, ah be, bakmıyordum ekrana ya.
Artık yani hani.
Kanka Scarlett ya, Scarlett bence. Bence. Daha demin baktım bak Google'dan fotoğraflarını, Scarlett bence kanka.
Bakalım. Nasıl yazılıyor lan soyadı? Bu ya.
Sen bilirsin. <chuckles> <chuckles> Kurtulsun.
Artık Allah'ım teşekkür ederim, kurtulduk şundan.
<chuckles> Aynen aynen, çaktırmadan nereleri. Hadi şimdi seç bakalım. Yat aşağı. Şam şeytanıyım evet. <clears throat>
Arkadaşlar. Erken final. Erken finale gittik. Yani burada seçeceğimiz isim muhtemelen yürür. <clears throat>
Psikolojim bozuldu artık, bitsin şu test.
Hallettim.
<chuckles> İlk dörde soktu kadını ya. Kanka. Chat'e bir bak ama. Yani chat.
Ya kanka Prime Angelina evet ya. Çok çok güzel, bayağı güzel.
Aynen.
Barbara'dan da güzel arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok harbiden. Geçmiş olsun. <clears throat> Ha, fotoğrafa göre baksaydık Barbara'yı birinci seçerdim ama o video bozdu yani.
Hımm. İnan senden kaçamı Ya, tam olarak istediğim olmadı ama.
Barbara Palvin, Madison Beer, Margot Robbie, Scarlett, Esther, Megan Fox. Bu nasıl gelmiş buraya ya?
Bu çok seviniyor ya.
Bana Sydney. Lan sen nasıl buraya geldin? Aa! Aa! Bu ne alaka ya?
Bu kim oğlum?
Bu kim harbiden? <laughs>
Oğlum fotoğraf sakıncalı. Geç şunu, geç şunu, geç şunu. Geç aman.
Olmaz ya.
Oh, yoruldum lan.
Ama Justin bir haberim var. Hepsinden daha güzel birini tanıyorum. Bunun verdiği rahatlıkla
Bu devirde kimse Heh, kim?
arkama yaslanıyorum. Bunu çöz. Artık çözmöz yok. Yeter arkadaşlar. Hadi. Saat olmuş on bir. Birbirimizin suratına tükürelim. Gidelim yatalım. Efendim yayına geldiniz. Katıldığınız için çok teşekkürler. Gündeme baktık. Ardından bu saçma testleri çözdük. Kendinize çok dikkat edin. Yarın yine yayın olur muhtemelen. Discord. Aa, yarın yayın olmayabilir. Yarın gece yayın olabilir belki. Yarın işim var, dışarı çıkacağım.
Giga var yarın, unutmayın dok